Adım Hasan. Mersin Ziraat Oda, Mersin Ziraat Odası Ortaokulu'na gidiyorum. Ee, on beş yaşındayım. sekizinci sınıfı bitirdim. Ee, az bir şey de olsa susuyoruz yani. Allah-u Teala yardım ediyor. Yani Allah-u Teala açlığımıza, susuzluğumuzu gideriyor. Yani Allah'ın yardımıyla tutabiliyoruz. Çok güzel bir duygu. Yani onlar da öbür dünyada Allah'a nasıl cevap verecekleri düşünsünler yani. Yani bize bakıp da tutmayı şey yapsınlar yani. Örnek alsınlar yani onun için.
Adım Hüseyin, soyadım Bülbül. Ee, ortaokulu bitirdim, liseye geçtim. on beş yaşındayım. Yani sıcak yaz aylarında tutmak yani biraz insana biraz böyle susama veriyor. Ondan sonra insan gücü yok oluyor. Yani böyle biraz oruç şeyi insana veriyor. İşte e, yani böyle tuttuğu zaman insan Kur'an-ı Kerim okuduğu zaman böyle bir, bir başka oluyor. Yani insan tekrardan dirilmiş gibi oluyor. İftarı insan her gün akşam namazını hiç sormazken e, Ramazan'da akşam akşam şey ezanına kaç dakika kaldı diye hemen sonra iftarda böyle bir başka bir duygu yaşıyoruz, heyecanlanıyoruz. Yani ona bakarsa Arabistan'daki, yani biz tutuyoruz, Arabistan'dakiler nasıl tutuyor? Onlar kırk derece, altmış derece sıcaklığın arasında tutuyorlar. Biz burada otuz derece, bir de fazla yani serindeyiz. Onlar orada çöl sıcaklığında tutuyorlar. Bizim burada tuttuğumuz yani onlara göre böyle daha güzel bir yer. Burada tutmamız daha iyi. Yani büyüklere de nefslerine hakim olmalarını şey yapıyorum. Ramazanımızı saat on buçukta kursa, Kur'an kursuna gidiyoruz. Oradan Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Ondan sonra sohbet yapıyoruz. Sohbet yaptıktan sonra eve geliyoruz. Biraz dinlendikten sonra mukabele yapıyoruz. Mukabeleden sonra teravih namazlarına gidiyoruz. Ondan sonra iftarımızı açtıktan sonra teravih namazlarına gidiyoruz. İşte Ramazanımızı yani güzel değerlendiriyoruz. E, bu ayda Kur'an-ı Kerim indiği için Kur'an-ı Kerim bol bol okuyoruz. E, boş zamanlarımızda kitap okuyoruz. Ondan sonra e, camilere gidiyoruz.
Adım Nuri, soyadım Arslan. E, yediyi bitirdim, sekize geçtim. E, Arpa Sakallı İlköğretim Okulu'na gidiyorum. E, küçükken büyüklerimize örnek oluyoruz. Resulullah'ın e, sünnetlerini yerine getiriyoruz. Allah-u Teala'nın farzlarını yerine getiriyoruz. E, büyüklerimizi de örnek oluyoruz. Bu bu orucu tutup da sevaplarını, sevaplarımızı yapıyoruz. E, oruç tutmayanları cehennem azabında e, yan, yandıklarını düşün, düşünsünler ve oruç tutsunlar. E, acıkmıyorum. E, güzel geçiyor Ramazan. İnşallah her zaman tutarız. Herke, herkesin tutmasını istiyoruz. Ramazan bitene kadar inşallah tutarız Allah-u Teala'nın izniyle. Rabbim Rab, Rabbim bizi Ramazan'dan ayırmasın. E, saat on buçukta e, Kur'an kursuna gidiyoruz. Kur'an kursunda saat birden çıktıktan sonra eve geliyoruz. E, biraz dinleniyoruz. Ondan sonra ikindi namazımızı kılıp e, mukabeleye çalış yapıyoruz. İftarı bekliyoruz. İftardan sonra teravih namazımızı kılıyoruz.
Öyle şimdi küçüğüm. Öyle kadar tutuyorum. Evet. İnşallah. Çok seviyorum.
Adım Abdurrahman, soyadım Erdem, dördüncü sınıfa gidiyorum, on yaşındayım. Evet, tutuyorum ancak e, günler uzun olduğu için dört gün tutabildim. Ben de hepsini tutmak istiyordum ama günler uzun olduğu için dört gün tuttum. Sahura kalkıyorum. E, mahallemizdeki camiye akşamları teravihe gidiyorum. Babam mukabele, mukabeleye gidiyorum. Kur'an okuyorum. Boş zamanlarımda kitap okuyorum. Ben bile oruç tutabiliyorum. Onlar da tutabilirler. Uzun yaz günlerini bahane etmesinler. Onlar da oruçlarını düzenli olarak tutsunlar.
ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.